Kenan'ı mı düşünüyorsun, babanı mı?
İkisini de düşünmek istemiyorum aslında ama aklımdan çıkmıyor ki bir türlü. Kenan'a hala çok kızgınım.
Eskiden de böyleymiş. Sen söyledin. Kızdığında hiçbir şey gözü görmez demiştin.
İçeride biraz değişti sanmıştım. Gerçi biraz değişmiş. Eski Kenan olsa beni o arabaya sokmadan bırakmazdı.
Baban hakkında ne dedi avukat?
Babam annemi evden atan zengin adam. Kısacası bu. Öyle bir adamı baba diye kabul edemem dedim tabii ki. Ya zaten fazla konuşamadık da. Hemen geldiler, ortalık birbirine girdi.
Nerede tanışmışlar ki?
Annem hizmetçiymiş babamın evinde. Çocukken kurduğum baba hayaliyle hiçbir alakası yok yani gerçeğin.
Sen ne hayal kurardın?
<sighs> Ne bileyim. Öyle güldüğünde gözleri de gülen bir baba hayal ederdim. Sevecendi. Elleri sertti mesela. Ama karşıma baba diye annemi evden atan bir adam çıktı.
Bir hayal bile kurmayı beceremiyoruz desene.
Aynen öyle vallahi. Onu bile beceremiyoruz.
Ben küçükken bütün babalar benimki gibi sanırdım. Bazen böyle gülen babalar görürdüm. Şaşırırdım. Hiç gülmezdi benim babam. Hep sinirliydi. Bağırarak konuşurdu. Bazen sorardım anneme benim babam niye böyle diye. Babalar öyle olur derdi. Ben de bütün babaların benimki gibi olduğuna inanırdım. Kendi kendime üzülürdüm bütün çocuklar için. Öyle pek arkadaşım da olmadı benim. Zaten 13 yaşında sattı beni babam. 50 yaşındaki bir adama. Hiç olmasaydı daha iyiydi.
Ne biçim babalarımız var ya bizim. Şu hale bak.
Sen yine iyisin be Zeynep. Baban ölmüş ama ardında sana koca bir servet bıraktı. Benim babam beni 13.000 liraya sattı. Her senem 1.000 lira ediyor benim.
Ucuza gitmiyorum yani.
Bir de bu tarafından <laughs> bakmak lazım.
Ne taraftan bakarsak bakalım. Anneme öyle davranan birini ben baba diye kabul edemem.
Ya mecbur kalırsan?